Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K'yı oynuyoruz. Bu arada ben bu oyunun kralıyım. Sıralama yoktu ama bu oyunda benden daha iyi oynayan varsa gelsin benimle yarışa girsin abi. Buraya gitme. Oy. Arkadaşlar yalan mı? Ay salaksın ya. Geleceğim böyle böyle. Şimdi hani siz yapabilirsiniz kendi hesabınızda. Benim yok. Ya eli kayıyor bir yerde bence. O hani bu yerlerde eli kayıyor. Evet. Egleyin hiç sevmem. Aa! <clears throat> Git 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 müdahale. Arkadaşlar bu arada dünkü Fenerbahçe Galatasaray Süper Kupa maçında çok saçma bir olay oluştu. Tamam mı? Fenerbahçe'nin bir planı vardı. Onu uyguladık. Maçtan çıktık. Yarıda kaldı Galatasaray. Kimse kupayı kazanamamış. Galatasaray'la boş boşuna neden seviniyorsa artık. Ben ölmedim ki hocam. Bilo neydi? Paper Gir. Gelsene oğlum. Bangladeş. Arkadaşlar size isterseniz gelme. Size isterseniz yaptığım yeri gösterebilirim. O beş dondurmayı geçtik. Ben buradan çıkamıyorum. Ya.
Gel lan paper yiyor ya. Hamsiyi tuttum seni sani. Sani sani hamsiyi tuttum sani sani. Senin bana kadar hatırladım. O kalkan kırık. Kalkan kırık. Kalkan kırık. Bakın yaptığım yerleri size öyle bir. İlk önce Türkiye'de arkadaşlar kusura bakmayın da ben İsrail yapmak istememiştim. Haritadan seçiyorum, ilk başta ülke gözükmüyor ondan öyle. Amerika için otuz iki tane bayrak lazım. Ben yirmi altı ülke yaptım. Ben de şu an burada. Hadi bitirelim be. Arkadaşlar bu bıraktığım de hani istemiyorsunuz ya gelmesini. Sonra böyle bir şeyler var etrafınızda. Onları direkt alın. Size vermiyor direkt otomatikman. Ve etrafında bir şey yok. Hiçbir şey yok. Sus top toptan bıktım. Arkadaşlar benim bazı uygulamalardan, oyunlardan bıktıran şeyler var. Onların ikide bir reklamı. Bak benim en sevdiğim oyun Paper nokta io'du. Hala koydum. yetmiş altıda yüzde. Güzel. Continue. Evet. İstemiyorum. Onuncuyum. Onuncuyum. Üç. Krallık bende mi? Aynen bende. Nimet. İki dakika kendime bir şarkı açayım. Şarkısız olmaz. Yeter. Girdim.
Müzikleri.
Gel, bu hayat seninle güzel.
Aç şarkılar gitsin gitsin.
Ömür boyu bekledim.
Continue.
Masal yaşat bana. Yer etmesin acılar.
Arkadaşlar tabii ki yorumlarınızı okuyorum. Güzel yorum yazana kalp atıyorum. Arkadaşlar ben yorumları kendim de açıyorum. YouTube kapatıyor. Ben ne yapabilirim yani? Kusura da bakmayın. Hmm. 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 Git lan. Başımdan. Arkadaşlar gece üçünde oynayan var bu oyunu.
Bu gece sana özel bir şarkı besteledim. Seni
Mantar! Hemen ben. Mantar! Git git git. Arkadaşlar bu oyunda bir taktik var. Eğer kim kimse sizin toprağınızda bu o şeyi almanızı istemiyorsanız gidin toprağınızdan yapın onu. Ulan lan mantar it. Hmm. Arkadaşlar şimdi böyle yapınca ne oluyor diyenler olabilir içinizde. Abi oluyor. Evet. beş saniye, dört, üç, iki, atla. beş, dört, üç, iki, bir, geç. Bangladeş on dört T L bize.
Aşkın yolu belli, hayal ettim seni.
beş. Güzel beş. Hadi. Aa!
Olur mu? Doluya koysam durur mu? Nedir yüklendi o?
Şarkı söylemekte kendini hiç geliştirmemişsin. Sesin çok çirkin.
Endişelenme. Bir de son haline bakalım.
Bu harika. Bunu nasıl yaptın?
Videonun altındaki linke tıklayın ve Star Maker'ı ücretsiz indirin. Herkes kolayca şarkıcı olabilir.
Öyle yalan etmeyin o. Ben bir kere indirdim kendimi. Yalan çıktı. Sesim gelmiyordu. Bağırıp çağırıyordum, yine sesim gelmiyordu ya. Bu ne diyorum zaten. Kapat.
Merhaba.
Merhaba.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
İyi günler.
Bir oyun daha.
Top top. Oldu mıydı? Yuh. Taşan. Great. Aa elma. Ay ölüm. Aa geldik. Geç. Amerika'ya artık varmak istiyorum ben. <clears throat> Bu hangi ülke? Bir minnacık bir ülke herhalde. Azerbaycan'ı da hiç yapmadım. Bhutan? O nedir ya? Bu dünya haritasından da Azerbaycan'ı yapmış mıyım? Kazakistan. Kazakistan. Özbekistan. Türkiye. Upgrade yapalım Türkiye'yi. Türkiye upgrade. Upgrade. Upgrade, upgrade. Taşan, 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 taşan. Neyse hadi videomuzun sonuna gelmişiz.